T V Net ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Tercih Rehberi programıyla karşınızdayız. Bu bölümde İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni ağırlayacağız. Tercih heyecanı sürerken üniversitenin imkanlarını, fırsatlarını konuşacağız. Rektörümüz bizimle Profesör Doktor Necip Şimşek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım, çok teşekkür ederim.
Hep diyoruz hareketli günler, haftalar bu sene biraz daha farklı mı geçiyor? Nasılsınız?
Evet, tabii ki bu sene en azından geçen seneye göre Y K S sınavına giren öğrenci sayısının azlığından, yani talebin azlığından kaynaklı rekabet ortamının özellikle bir kızışması var tabii ki. Bir de tabii ki gençlerimiz kendisini geliştiriyor. En uygun üniversiteyi, kendilerine en uygun, en güzel, sürdürülebile-, sürdürebilecekleri, eğitim hayatlarını sürdürebilecekleri, sonunda en güzel hedeflere ulaşacakları üniversiteleri bulmak için özellikle de aileleriyle birlikte e, üniversitelerin standlarını, üniversitelerin kampüslerini geziyorlar.
Hı hı. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin kapıları da açık bu süreçte.
Evet, tabii ki. Üç kampüsümüz var, üç yerleşkemiz var. E, açıkçası Eminönü, e, Sütlüce ve Küçükyalı e, yerleşkelerimizde üniversite e, aday öğrencilerimizi aileleriyle birlikte bekliyoruz.
Evet.
E,
Biraz tanıyalım sizi de üniversitenizde neler söylersiniz?
tabii ki bizim üniversitemiz İstanbul Ticaret Odası'nın e, kurduğu bir üniversite. Malum İstanbul Ticaret Odası e, hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın en büyük ticaret odalarından birisi. Şu anda yaklaşık sekiz yüz elli bin üyesi var. Üniversitemiz İTO vizyonuyla kurulmuş bir üniversite.
Hı hı.
Tabii ki adı üstünde İstanbul Ticaret Üniversitesi. Bu işi de en iyi yapan üniversitelerden biri olmak için kurulmuş, bu vizyonla kurulmuş bir üniversite.
Evet.
Yaklaşık üç yüzü aşkın akademik personelimiz var, öğretim üyemiz var. on bin civarında öğrencimiz var. Bunun yaklaşık üçte biri, dörtte birine yakını lisansüstü. Toplamda da öğrencilerimizin yüzde onu uluslararası öğrenci.
Evet. Akademik kadronuz nasıl şekilleniyor?
Evet. Akademik kadromuz dediğim gibi üç yüze yakın hocamız var. Tabii ki bu hocalarımızı biz bu üniversitede konuşlandırırken onların akademik altyapısı, yani alanlarındaki uzmanlıkları, eğitim, öğretimle ilgili yetkinlikleri, öğretme başka bir beceri biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani her şeyi bilebilirsiniz ama öğretme başka. Biz özellikle hocalarımızın bu konudaki yetkinliklerini hem ölçüyoruz hem de arttırmaya çalışıyoruz açıkçası. E bir de tabii ki hocalar e, üniversitede tabii ki çok güzel yayınlar yapabilirler de, e, makaleler, çalışmalar da öğrenci soruyor, yani benim dersime girdiğimde ne olacak? Ya o hocanın kendi özeli, üniversitenin belki endekslerinin işine yarayacak ama tabii ki öğrenci e, e, uygulamayı önceliyor açıkçası.
Hı hı. Neyi önceliyor?
E, uygulamayı, işbirliğini, yani bizim hocalarımız e, çoğu sektörden, sektör geçmişi olan, sektör tecrübesi olan, sektör bağlantıları olan hocalarımız.
Öyle de gerekiyor diyorsunuz.
Evet, mutlaka, mutlaka. Çünkü malum İstanbul Ticaret Odası vizyonuyla diyoruz.
Evet.
İstanbul Ticaret Üniversitesi. E, bu şekilde baktığımızda üniversite ile e, ticaretin, İstanbul Ticaret Odası'nın e, bir şekilde bir bağlanması lazım.
İç içe olması hatta.
Connection olması. E, tabii ki bu da bunu da zaten vizyon e, doğuruyor kendi kendine. İç içeyiz. Yani öğrenciler zaten e, üniversiteye geldiğinde aslında İTO'nun e, vizyonuyla, imkanlarıyla, e, onların sunduğu evet bakış açısıyla tanışıyorlar.
Tanışıyor.
O imkanların e, sunulduğu ortamlarda eğitim öğretimi sürdürüyorlar.
O zaman uygulamalı eğitime bir parantez açalım. Nasıl oluyor üniversitenizde?
Evet, evet. Evet, yani şöyle ki tabii ki mühendislik alanlarında mühendislik bölümlerinin kendilerine ait e, laboratuvarları var.
Hı hı.
Ama bunun yanında biz e, tabii ki Teknopark İstanbul'un da e, malum İTO'nun kurduğu, biz de ortaklarından biriyiz. Ortaklarından e, üniversite olan tek kurumuz, onu söyleyeyim.
Hı hı.
İstanbul Ticaret Odası olarak, odasının e, üniversitesi olarak, evet.
Üniversitesi olarak.
Böyle de bir e, şeyimiz de var. Bunun yanında e, uygulamalı deyince tabii ki üniversitemiz bünyesinde teknoloji transfer ofisimiz var. Bunların öğrencilere sunduğu, hocalara sunduğu imkanlar var. Hem projelerin e, kabul edilmesinde, oluşturulmasında, sürdürülmesinde teknik destek veriliyor. Ayrıca tabii ki üniversitemizde bir e, teknoloji transfer ofisinin yine öğrencilere sunduğu mentörlük hizmeti var. Hem projelerle ilgili bilgilendirme, iş ortamı, yani öğrencilerimiz mezun olmadan da aslında bu tür süreçlerin içine girip e, kendilerini geliştirebiliyorlar. Tabii bu mühendislik tarafı için olabilir. Tabii sosyal bilimler tarafında da var.
Hı hı.
Ama bizim üniversitemizde özellikle işletme fakültemiz tabii ki en eski hem de en güçlü fakültelerimizden biri. Orada mesela ticari bankacılık sınıfımız var. Yani bir çocuk öğrencimiz mezun olduktan sonra bir bankaya, bankacılık ve finans bölümünden mezun olduktan sonra bir bankaya gidip oturduğunda o ekranlar, ortam evet yabancı gelmiyor.
Yabancı gelmiyor.
Çünkü burada üniversitemizde bunun pratiği yapılıyor.
Görmüş oluyor önceden.
Evet, mesela yine e, uygulama alanlarımızdan BİSTLEB'imiz var. Yani finans uygulamalarıyla ilgili e, öğrencilerimiz yine finans e, piyasasının kullandığı programları, analizleri yapacak e, ortamları biz kendilerine sağlıyoruz e, henüz daha okurken.
Şimdi yirmi beş yıl önemli bir eşik. Bu süreçte nasıl bir dönüşüm oldu? Bugün nasıl?
Evet.
Çağı yakalamak da gerekiyor artık. Üniversitelerde dönüşüyor.
Kesinlikle, yani biz yavrularımıza, öğrencilerimize, kendi çocuklarımıza, hepsi bizim çocuklarımız, aslında çağa ayak uyduracakları bir meslekle donanıp gö- göndermek istiyoruz. Burada da üniversitemizde toplamda yirmi sekiz bölümümüz var. Lisans, üç tane ön lisans, yaklaşık da yüz on dokuz tane e, lisansüstü programımız var. Özellikle lisans, evet.
Sayabiliriz aslında. Daha detaylı bilgi sahibi olsun izleyicilerimiz.
Evet, tabii ki e, yirmi sekiz lisans dediğimizde fakülteleri aslında söylesem belki hukuk fakültemiz var, iletişim fakültemiz var, insan ve toplum, bir de e, İşletme Fakültemiz.
Hı hı.
Bunlar bizim Sütlüce yerleşkemizde.
Evet.
Mühendislik, bir de Mimarlık ve Tasarım Fakültemiz var. Meslek Yüksekokulumuz. Bunlar da Küçükyalı yerleşkemizde. Eminönü'nde de aslında çok güzel bir ortam. Malum biliyorsunuz Eminönü'ndeki bina İstanbul Ticaret Odası'nın kurulduğu bina. E, açıkçası bizim de sembol binalarımızdan yıkılıp yeniden yapıldı. Çok güzel, modern bir binaya kavuştuk açıkçası. Orada da hazırlık sınıfımız öğretim, eğitim öğretime başlayacak.
Hı hı.
Malum bizim bölümlerimizin yarıya yakını, öğrenci sayılarımızın bu seneki kontenjanın yarıya yakını İngilizce programlara geliyor. İlk sınıflarını orada Eminönü'nde, denizin kıyısındaki Eminönü binamızda eğitim öğretimlerine başlayacaklar. E, tabii ki bütün aslında yerleşkelerimiz, bütün kampüslerimiz e, özellikle lokasyon anlamında ya e, transitin içinde ya kenarında. Mesela Eminönü binamız sol tarafında otobüs e, terminali, sağında motor iskelesi, önünden taşıt trafiği ve tramvay geçen ulaşım.
Ulaşım rahatlığı,
Evet, kesinlikle. E, malum İstanbul'da e, üniversite seçerken hem öğrencilerin hem de ailelerin kesinlikle bakmaları lazım Sinem Hanım.
buna bakıyorlar muhakkak.
Çünkü bu bir seferlik gidiş geliş değil. Bu öğrenci en az dört yıl e, bu her gün gidip gelecek açıkçası. Neyle gidip gelecekse, toplu taşıma ya da trafik neyse.
Evet.
O yüzden bunu böyle uzun metrajlı bakmak lazım. E, doğru seçim yapmak lazım.
Evet, bu anlamda da avantajlıyız diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki meslek yüksekokullarının önemini de biz vurgu yapıyoruz bu sene.
Evet. Kes, kesinlikle, kesinlikle teşekkür ederim.
Aranan eleman yetiştiriliyor çünkü.
Bu soru bizim için önemli. Çünkü biz e, iki sene önce Yükseköğretim Kurumu'nun gelişen meslekler, trend, o, trendi olan meslekler diye bize özellikle e, nasıl derler, e, onların yönlendirmesiyle açtığımız üç tane programımız var. E, bilgisayar teknolojileri, programcılığı, bir de siber güvenlik diye.
Hı hı.
E, malum şu anda dijital çağdayız. E, güvenliği ele almadan herhangi bir kurum, kuruluş, e, dijital güvenliği ele almadan e, kendini yürütmesi, sürdürmesi mümkün değil. Bizim de e, hem öğrencilerin de kullandığı adli bilişim laboratuvarımız var.
Hı hı.
Teknik donanım olarak açıkçası e, çok fazla şeyini açmama e, belki şey olmaz ama e, bilirkişi nispetinde Türkiye'deki hem e, dijital alanlarda bilirkişi nispetinde şeyimiz var, donanımımız var, bilgisayar donanımımız, programlarımız ve bu işleri yapan hocalarımız var.
Evet.
Öğrencilerimiz hem bölümden mezun oluyorlar hem de o laboratuvarda açıkçası uygulamalarını yaparak sektöre hazır hale geliyorlar.
Hı hı.
Aslında birçoğu da Okurken zaten çalışacakları yerde bir nevi staj yapıyorlar Sinem Hanım.
Evet. Evet. Şimdi aslında Teknofest'te de elde ettiğiniz önemli başarılar var. Biraz buna değinelim. Yine öğrenciler için önemli, e, özgüvenlerini geliştiriyor değil mi aslında?
Evet.
Proje üretmek başka bir şey onlar için.
Kesinlikle. Tabii ki, kesinlikle.
Hele de destekleniyorlarsa, teşvik ediliyorlarsa üniversite tarafından e, çok daha önemli.
Evet. Evet, çok teşekkür ederiz. Tabii ki Teknofest'in Türkiye'deki yapılış amacı da bu aslında.
Zaten.
Yani bir e, motivasyon e, kaynağı olarak bakıyoruz.
Evet.
Sonuçta kesinlikle çok müthiş bir değişim oldu.
Öyle de oldu gerçekten değil mi?
Yani e, nasıl derler bu e, güvenlik, e, hava e, nasıl diyeyim bizim şu anda işte bizim şirketlerimizin e, askeri alandaki uçaklarımız, işte çeşitli askeri alandaki e, alet edevatımız, ne derler ürettiğimiz, o projelerin sonucu olan ürettiğimiz e, yerli milli evet projelerimiz aslında tabii ki oraya gelenler bunları yapmıyor.
Hı hı. Yerli milli projeleriniz, evet.
Zaten yapılıyor ama motive etmek lazım. Ona bir altyapı hazırlamak lazım.
Evet.
Hazır insan gücü, inanmış insan gücü. Bakın evet yaptık biz bunu. Siz de yapabilirsiniz. Bu döngüye girin.
Yapabilirsiniz.
Biz de açıkçası İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak öğrencilerimizi destekliyoruz. Hatta geçen yıl yine Teknofest'te tabii ki birçok alanda biliyorsunuz yarışmalar yapılıyor. Bizim de bir sosyo robotumuz böyle engelli öğrencilere arkadaşlık yapacak, onlara sordukları sorulara güzelce cevap verecek, bir şekilde eşlik edecek, on yardımcı olacak bir üniversite öğrencilerimizin nasıl derler yapay zekayla açıkçası desteklediği bir sosyo robot projemizde birinci oldu.
Yardımcı olacak. Çok güzel. Evet. Yapay zeka demişken e, nedir sizde durum?
Evet. Evet.
Nasıl bir hedefiniz var?
Şimdi kesinlikle teşekkür ederim. Tabii ben matematikçiyim. Yapay zeka da matematikçilerin ürettiği bir aslında teknik bir kavram. E, Aslında insanın düşünmesini tarif ediyor. Yani bugün biz eğer düşündüğümüzde bir şeyi yapabiliriz diyorsak bunu makineye de yaptırabiliyoruz. Makinenin yapamadığı şey tabii ki bir teoremi çözmek makinenin işi değil.
Hı hı.
Çünkü o var olandan yararlanarak yapacağı bir şey değil. Yenilik katmak, orayı insanı oradan çıkartmak mümkün olmaz. Ama tabii ki yapay zeka şu anda sabahın sekizinden akşamın neyini kaçına kadar hayatımızın içinde, herkesin hayatının içinde bir kolaylaştırıcı olarak duruyor. Biz de tabii ki şu anda dünyada da Türkiye'de de paralel olarak yapay zekanın eğitimde nasıl kullanılacağı ya da hangi sektörde nasıl kullanılacağıyla ilgili henüz biz oraları malum gelişme çağındayız. Böyle belirlenmiş, böyle alt alta yazacağımız işte şunlar yapılır, bunlar yapılır politikalar malum yok henüz.
Henüz oturmadı.
Evet, oturmadı çünkü çok hızlı gelişiyor. Biz de şekil almaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama üniversite olarak biz ne yapıyoruz? Biz de şu anda üniversite olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz stratejik planımızı tamamladık.
Hı hı.
Şimdi onun da içinde özellikle vurguladığımız alanlardan bir tanesi yapay zekanın eğitim öğretimin içine dahil edilmesi.
Evet.
Bir e, nedir, enstrüman olarak dahil edilmesi. Bununla ilgili de hem e, bir komisyonumuz var, hem üniversitede hocalarımızın bir araya geldiği, sektörden de dışarıdan da destek aldığımız, yani böyle e, sonuçta İstanbul Ticaret Odası'nın vizyonuyla bakıyoruz. Yaptığınız işin bir müşterisi olmalı. Bu anlamda baktığımızda biz de eğitim öğretimimizin içine e, alıp öğrencilerimizi bu yapay zekayla ilişkilendirilmiş süreçlerin öğrencisi olarak, yetiştirdiği bireyler olarak tabii ki sektöre teslim etmek istiyoruz.
Bu sene bunu düşünerek tercih yapacak öğrenci sayısı da çok fazla değil mi? Hatta
Mutlaka, mutlaka özellikle mühendislik biliyorsunuz, bilgisayar, işte yapay zeka, yazılım mühendisliği, hani bunların hepsi yapay zekayı kullanan e, özellikle programlar ama yapay zekanın girmediği alan kalmadı neredeyse.
evet, evet.
Sağlık alanında, hukuk alanında biliyorsunuz. Belki de yarın bir gün e, birçoğumuza ihtiyaç kalmayacak, yeni meslekler bulmamız lazım. Yapay zekanın kolaylaştırdığı alanlar artık yapay zekaya kalacak. İnsan başka bir yerlere dönecek. Başka yerlerde ihtiyaç olacak. Bu da yeni meslekler demek açıkçası.
Kesinlikle. Şimdi mezun istihdamına da biraz değinelim. Aslında uygulamanın önemine vurgu yaptınız. Bu çok büyük avantaj öğrencileriniz için. Nasıl mezunların dönüşleri?
Evet, şöyle biz de tabii ki e, malum üniversiteye her gelen öğrencimizi biz de her üniversite olduğu gibi, her ailenin de talep ettiği gibi biz de bir e, üniversite hayatı sonunda bir işe kendisini e, devam ettireceği, e, mutlu olacağı bir işe e, tabii ki konuşlandırmak istiyoruz. Bununla ilgili öğrencimiz okurken tabii ki bir dönemin sonunda ya da eğitim öğretimin sonuna doğru bir staj meselesi var. E, staj şu anda Türkiye'de bir optimum düzeye gelmiş durumda. Nedir? Öğrencinin müfredatsal yükümlülükleri yerine getiriyor üniversite açısından baktığınızda.
Hı hı.
E, şirketler açısından baktığınızda junior öğrencileri getiriyorlar. Hem onlara külfeti az hem de alıştırıyorlar. Bir de seçme şansları var.
Herkes için avantaj.
Kesinlikle herkes hem işveren için, öğrenci için, üniversite için ve piyasa için de yetişmiş insanı hakikaten değerlendireceği güzel bir ortam.
Öğrenci için. Evet.
Biz de bunları özellikle müfredattaki stajların yanına biz de biz de gönüllü staj diye yine biz de işletim işleyişimizin içine gönüllü stajlar yerleştirdik. Onlar da öğrenciler istedikleri yerlerde staj yapabiliyorlar. Biz de bunları belgeleyebiliyoruz açıkçası. O süreçleri de öğrencilerimize sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Böyle de bir şey var. İstihdama yönelik. Bir de tabii ki yine hani İstanbul Ticaret Odası vizyonu dedik. Öğrencilerimize biz mesela şu anda belki de Türkiye'de çok eşi az bulunan bir programımız var. İstanbul Ticaret Üniversitesi Hamilik Programı. İstanbul Ticaret Odası Hamilik Programı.
Hı hı.
Nedir bu? Meclis üyelerimizden, yani iş sahibi, iş yeri sahibi, söz sahibi, iş ticaret alanında söz sahibi üyelerimizle öğrencilerimizi, seçtiğimiz öğrencilerimizi biz eşleştiriyoruz.
Bir araya getiriyorsunuz.
Bunlar artık o iş insanımızda bir müddet beraberce işte ne diyeyim pazarlık yapıyorlar, strateji belirlemeye çalışıyorlar, satışta beraberler. Yani bir nevi mentörlük alıyorlar, rehberlik alıyorlar. Bu da tabii ki istihdama sonuçta dönüşüyor açıkçası.
Katkı sunuyor tabii.
Böyle bir şeyimiz var. Bizim bir de tabii ki hocalarımızın sektörle bağlantılı olması, sektörden gelmesi, sektöre gitmesi. Biz evet böyle ihracat, ithalat gibi düşünün.
Hep artı.
Sürekli mesela biz hocalarımızı sektöre açıkçası ihraç ediyoruz. Mesela reklam olur mu bilmem ama en son eski İTO Başkanımız Profesör Doktor Murat Yalçıntaş hocamız bizde hoca iken şu anda OYAK Genel Müdürü olarak atandı açıkçası. Tabii ki bunun üniversitemize getirisi oluyor.
Evet.
Yani malum biliyorsunuz. Ve de aynı şekilde kurumlardan da, piyasadan da, ticaretten de üniversitemize gelmiş çalışan hocalarımız var. Bunların bulunuşluklarının üniversite öğrencilerimizin lehine, işe yarayacak şekilde kullanmaya, açıkçası organize etmeye çalışıyoruz.
Peki lisansüstü eğitimde de bir yapılanmanız var, ciddi bir yapılanma.
Evet.
Nasıl şekillendiğini hem yüksek lisans hem doktora programlarınız hakkında da bilgi sahibi olmak ister izleyicilerimiz.
Evet. Teşekkür ederiz soru için. Üç kampüsümüz dedik. Üç kampüsümüzde de aslında lisansüstü eğitim için hazırlıklarımız, daha doğrusu hazırız.
Hı hı.
Ama öğrencinin talebiyle ilgili bir şey. Ama toplamda bizim daha önceden dış ticaret, finans, iletişim ve internet, bir de sosyal bilimler enstitüler, enstitülerimiz vardı. Bunları biz aslında bir strateji olarak birleştirdik. Şu anda bir ismi var, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü. Bu alanların tümünde yaklaşık yüze yakın yüksek lisans ve doktora programımız var. Öğrenci veriyoruz açıkçası. Bir de yine Türkiye'de tek olan bir finans, özür dilerim, ticaret ve finans enstitümüz var.
Hı hı.
Bunun da içinde yüksek lisans ve doktora programı var.
Evet.
Hali hazırda da birçok böyle nasıl diyeyim C E O'lar, yönetim kurulu başkanları gibi isimler şu anda hali hazırda orada eğitim öğretim görüyorlar. Tabii ki bu programların kuruluşu bizde çok kıymetli. İTO'dan dönüşle yapıyoruz bunu. Yani sektörden önerilerle, dönüşlerle bu programları biz dizayn etmeye çalışıyoruz. Özellikle bunların müfredatlarını danışma kurullarımız var. Hem akademide hem de sektörden temsilcilerle.
Fikir alışverişiyle belirliyorsunuz.
Kesinlikle o müfredatları sektöre uygun hale, öğrencinin sonrasında kullanacağı hale getirmeye çalışıyoruz. Malum tabii ki lisansüstü eğitim deyince bir uzmanlık alanı, hani lisans gibi değil.
Peki.
Bu şek- böyle de baktığımızda biz de bu lisans eğit- üstü eğitimi garanti edecek süreçleri de çok strict bir şekilde, katı bir şekilde de uyguluyoruz. Ne demek istiyorum? Yani bizim diplomamız, lisansüstü eğitim diploması sonrasında bize göre, ben kendi fikrim, ayrışıyoruz bu anlamda.
Peki.
Çünkü süreçleri çok strict.
Hı hı. Şimdi süremiz de daralıyor. Biraz kampüs ortamını e, anlatmak ister misiniz?
Olur, olur.
Bahsettiniz konumundan ama bir de e, burs imkanlarını merak ediyor e, aileler özellikle günümüz koşullarında.
Evet, oldu. Tamamdır.
E, dersten arta kalan zamanlarda nasıl vakit geçiriyor öğrenciler?
Evet.
Sosyal faaliyetlere ne kadar ağırlık veriyorsunuz?
Evet. Tabii ki şimdi hani sosyal faaliyet dediğiniz gibi aslında bir parçanın, şey özür dilerim, bir bütünün parçası.
Bütünün parçası.
Bütün olamaz yani. Tamamen sosyal, o zaman üniversite ne yapacağız? Biz de açıkçası üniversitede öğrencilerimizi boş zamanlarını demeyeyim ama sosyalleşebilecekleri açıkçası öğrenci kulüplerimiz var. Sosyal ortamlarımız var. Çok güzel kütüphanelerimiz var. Gerçekten böyle hani bir bir oda, bir evde dersiniz ya, üç oda bir salon bizim rutindir. Ne oda? Bu misafir odası, işte bu yatak odası, bu şey.
Hı hı.
Bizde de kütüphanemiz var. Her kampüsümüzde kütüphanemiz var. Biz onu özellikle söylüyoruz. Bu bizim ana bileşenlerimizden birisi. Orada sabah girip akşama kadar vakit geçirebilirsiniz. Çok konforlu. E, tabii ki kütüphane deyince hani bilgiye erişme diye anlıyorum. Tabii ki fiziki ortamlarla da sınırlı ama kendi nasıl diyeyim, kendi ölçeğimizde çok büyük bir kütüphanemiz var ama daha da ötesi dijital ortamda erişilebilir öğrencilerimize tabii ki dijital ortamda büyük bir kütüphaneye erişebilir durumdayız.
Hı hı. Olması.
Bunun yanında tabii ki sosyal ortamlar dedik. Hem Küçükyalı kampüsümüz, hem, hem Sütlüce kampüsümüz, hem de şimdi de bir de Eminönü kampüsümüz. Yani hem ticaretin ortasında, İstanbul'un ortasında, hayatın içinde bir kampüs hayatımız var. Zaten biz de motto olarak aslında şunu söylüyoruz. Bahçesi İstanbul'a açılan bir e, üniversite olarak kendimizi tanımlıyoruz.
Eğitim kurumu, üniversite. Hı hı, evet. Ee, peki e, bunun dışında atladığımız bir husus var mı hocam?
Belki burslardan dediniz.
Üniversitenin imkan... Burslar demiştik, evet, unutmayalım.
Evet, evet. Şimdi tabii ki İstanbul Ticaret Odası vizyonuyla diyoruz. İstanbul Ticaret Odası Türkiye'nin gençlerine, eğitimine katkı yapmak istiyor. Hali hazırda bizim e, Ö S Y M kılavuzuna çıkış oranımız, burs oranımız yüzde elli. Yani yarısını İTO zaten diyor ki ben açıkçası destekleyeceğim. Yarısını burslu çıkıyoruz zaten.
Hı hı.
yüzde elli burslu. Ama toplamda da diğer burslarımız var. Mesela başarı bursumuz var, işte sporcu bursu, gazi, gazi yakını, şehit yakını bursları, açıkçası birçok bursumuz var. Onlarla beraber aslında biz yüzde yetmişlere yakın burs imkanlarımız var. E tabii ki de başarılı öğrenciyi desteklemek istiyoruz. Mesela öğrencimiz hangi burs oranıyla gelirse gelsin belli bir ortalamayı tutturduğunda yüzde yüz burslu hale gelebiliyor açıkçası ve biz, biz de bunu özellikle istiyoruz.
Evet. İstiyorsunuz.
Çünkü sınıfta e, bu şekilde öğrenci olduğunda hani bir rekabet ortamı oluyor. Eğitim öğretim amacına e, uygun hale geliyor açıkçası.
Hı hı. Peki, şimdi kısa bir süremiz kaldı. Ben doğrudan e, ailelere, adaylara seslenmenizi isteyeceğim. Tabii kafalarda soru işaretleri var.
Evet.
E, tavsiyeleriniz de olacaktır. Buyurun, sizin kameranız doğrudan onlara seslenin lütfen.
Öyle. Tamam. Ee, öncelikle belki ailelere seslenmek lazım. Ee, gençlerimizin hayallerini gerçekleştirmesine izin verip yardımcı olmalıyız diye düşünüyorum. Tabii ki bu insanların e, ekonomik yaklaşımlarıyla, lokasyonlarıyla, eğitim öğretimden ne bekledikleriyle e, ilgili bir şey. Gençlerimize de açıkçası e, hayat boyu, yani bir ömür boyu yapacağınız mesleği seçmenizi tavsiye ediyorum. Bu çok kıymetli çünkü siz yaşayacaksınız, sizin şartlarınız oluşacak. Meslek demek aslında eş demek, iş demek, aş demek açıkçası toplamda baktığımızda. O yüzden meslek seçimi kıymetli. Biz de üniversite olarak üç kampüsümüzde de sizlere üniversitemizi en güzel şekilde tanıtmak için hazır bekliyoruz. Ailelerinizle birlikte gelip ziyaret edebilirsiniz. Bu durumdan biz memnun oluruz. Ama dediğim gibi bir ömür boyu yapacağınız bir mesleği seçmenizi ben istiyorum, diliyorum. Ben de kendim öyle yaptım. Çok sevdiğim bir mesleği yapıyorum şu anda akademisyen olarak. Bu ara yöneticilik var ama olsun. Ben genel olarak matematik mezunuyum. Matematik okumuş olmayı, matematikçi olmayı da kendimi de bir ayrıcalık olarak görüyorum. Onu da söyleyeyim. Bu anlamda tekrar bütün adaylarımıza başarılar diliyorum. İnşallah umdukları, bekledikleri tercihler, tercihlerle hayat boyu buluşup çok güzel ülkeye, millete yarar verecek işlerin, süreçlerin içinde olurlar. Ben aileleri de dediğim gibi bu konuda adaylara yardımcı olmaları, destek olmaları konusunda eksik kalmamalarını, tabii ki kalmayacaklar. Bunu yaparken de hepsine, öğrencilerimizin, adaylarımızın başarılar diliyorum.
Peki, biz de size yeni dönemde kolaylıklar, başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sinem Hanım.
Teşekkür ederiz.
Biz de, ben de Albayrak Medya Grubu'na, T V Net kanalına, bu programın yapımcısına, açıkçası siz değerli sunucusuna çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Keyif aldık biz de.
Çok samimi bir ortamdı. Bize böyle bir imkanı da verdiniz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. İstanbul Ticaret Üniversitesi'ni ağırladık değerli izleyenler. Ee, saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Necip Şimşek bizimleydi. Üniversiteyi anlattı ve bu bölümün sonuna geldik. Gün boyu yayınlarımız Tercih Rehberi devam edecek. Farklı üniversiteleri, onların imkanlarını